Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kenan Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün koyunu kavunlara götürüyoruz. Kavun tarlası serbest olmuş. Koyunları tarlaya götüreceğim. Kavun tarlasına götüreceğim. Orada inşallah yer vardır, yer çok orada. Şu anda koyunları şey doğru götürüyorum. Sağ olsun arkadaşlar, tarla aralarında getirmek için bana yardım ediyorlar. Gözüme de güneş verdiği için elimi ikide bir de böyle yapıyorum. Şu anda arkadaşlar yardım ediyorlar. Koyunu asfalttan geçireceğiz. Çiftliğin orada yonca var. Yoncadan da sağ salim geçirebilirsek kavunlara varınca orada da video çekimimiz devam edecek. Arkadaşlar yolumuzun üzerine koyunları getirirken domates tarlasına rastladık. Burada yerli domates, bir de yerli biber var burada bakın. Yerli biber var. Ondan sonra bunlar hepsi yerli, bu yerli domates, bu domates tarlası. Biraz burada var. Bir başı da bu tarafta. Çok güzel yerli domatesleri var. Fiyatı nedir bilmiyorum. Bunu halka satmıyor. Bunu sadece şeye satıyor. Tüccara satıyor. Tüccar bu tarlayı almış. Bakın yerli domatesler daha bol. Eğer ki ne zaman bu tarla da bozulursa koyunları buraya da getireceğim. Çok güzel yerli domatesleri var. Aa, bakın. Çok harika yerli lezzetli domatesleri var. Aslında yiyeceğim, bir tane yiyeceğim. Şöyle ufak bir şey arıyorum böyle ben. Büyük bir şey bitiremem. Ufak bir yerli bir domates arıyorum. Bakalım ufacık tefecik. Maşallah bunlar da ufak değil. Hepsi büyük. Ufak şöyle ufacık bir şey. Şunu yiyebilirim bakın. Şöyle kıpkırmızı yerli domates. Hormon yok. Bir şey yok. Sahibi o köşede. Sahibinden helallik isterim. Sıkıntı olmaz. Sahibi bizim köylü. Servet Arabacı. Onun tarlası. Zaten serbest olan kavunlar da Servet'in herhalde kavunları. Hayır hayır pardon, Resul'ün. Resul Arabacı'nın kavunları. Burada böyle güzel domates var. Yemin ederim. Şurada bir tane yiyorum. Çok harika, çok lezzetli. Şurası da Kütük Şah.
Kavun tarlasında inşallah görüşürüz. Koyunlar uzaklaşmakta. Koyunlar gitmeden size şöyle bir video çekeyim dedim. Kavunlu tarlasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yolumuzun üzerinde Servet amcaya uğradık. Demin domatesleri gösterdim. Servet amca burada. Selamünaleyküm Servet amca.
Aleykümselam.
Bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi ne yapalım işte, kapya ektik, domates ektik. Bu sene de işte dolu vurdu bize.
Evet.
Hayırlısı Allah'tan bakalım.
İnşallah inşallah. Maşallah arkadaşlar. Biberlere bakın, biberlere bakın bir. Biberlerin yerli bak. Bunlar yerli. Bunlar hormonsuz.
Kapya biber, bunlar kapya biber.
Kapya bibermiş, evet. Çok harika biberler var Servet amcam. Çok güzel mahsulü var maşallah diyoruz. Çok güzel biberler yetişmiş. Ondan sonra burada şurada mevsimli kardeşlerimizin topladıkları biberler burada. Domatesler burada. Maşallah maşallah arkadaşlar, domatesleri demin de size gösterdim. Şurada bir biber versene kardeş. Bakın arkadaşlar.
Ana kapya biberi.
Bak kaliteye bakın bunların. Güzelliğine bakın.
Esir esir.
Kırmızı olanlardan ver kardeş. Bir kasa böyle indir. Abi gendir böyle bir Servet amca. Bunlar hatıra kalsın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Amca bunları ekmek bayağı şey oldu değil mi? Zahmetli.
Zahmetli, masraflı bir iş. Çalışmak lazım. Sabah 6'da kalkıyoruz işte, akşam saat 6'ya kadar.
Biliyorum, her gün görüyorum. Kendim de görüyorum işi.
Sarayönü'nden her gün işçi geliyor. 2 günde bir işçi geliyor. 20 kişi geliyor.
Evet.
5 kişide bir, biz 25 kişiyiz.
Maşallah maşallah, Allah bereket versin inşallah.
Ne?
Ama arkadaşlar Servet amcam gerçekten çok iyi bir çiftçi. Kendisini çok seviyorum. Bakın yetiştirdiği mahsula bakın. Peki bu mahsul bu sene verim elhamdülillah iyiydi. Yine tolu da vurdu da.
Dolu vurmasına rağmen alacağımızın dörtte birini aldık. Yine de Allah bin bereket versin. Yani herkese tavsiye ederim çalışmayı. Öyle oturmakla, yatmakla bunlar elde edilmez.
Evet abi. Evet evet abi, bunlar büyük bir emeğin sonucu görüyorsunuz.
Bunlar bakkalda 6 lira, biz vatandaşa 3 liraya satıyoruz.
Evet abi, biz demin babam geçen 6 veya 10 kilo falan getirdi. Bunlar dolmalık falan çok harika. Bakın arabanın arkasında da var. Yani bereket çok maşallah. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Bir sürü insan çalışıyor.
Daha bitmiş değil ha. Bu tarlanın yüzde kaçı bitti Servet amca?
Yok. Söküyoruz. Bir haftada iki sefer söküyoruz.
Haftada iki sefer.
Bugün 450 kasa söktük.
Maşallah maşallah maşallah.
Ne?
Yani bu sene durum iyi çok şükür. Bu sene seni daha iyi gördüm elhamdülillah.
İnşallah, inşallah.
Kavun tarlası ne oldu?
Kavun bitti, bir parça daha kaldı.
Arkadaşlar Servet amcam çok güzel kavunlar ekti. Bunlar mermi tipi kavun diyordunuz değil mi?
Mermi de var, tanem de var.
Onlar ne zaman serbest olduğunda ben o videoyu da sizlere çekeceğim. Ama Ama şimdi bu hazır yolda bulmuşken hemen bir Servet amca biraz röportaj yapmak istedim. Çünkü çok güzel mahsul yetiştirmiş. Bak bunlar en az 3 kaç gün içerisinde bunlar?
Bunlar bir hafta, pazar günü bir daha girecek işçiler.
Maşallah maşallah. maşallah.
Yani Bunlar 3-5 günde tekrar kızarıyor. Hadi. Ben bu kasaları indireyim geliyorum.
Tamam abi sen işin var işine bak, ben şöyle video çekeyim. Tamam Servet amca.
Hadi
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kasa kasa domates. Şu biberleri görüyorsunuz, harika biberler. Kırmızı. Güzel biberlerimiz var. Bunlar elhamdülillah bizim bu küçük şeyinde su olunca yeraltı suyu olduğu için bu tür mahsuller ekiyoruz. Mısır olsun, kavun olsun. Bu sene Servet amcam biber ekmiş mesela, domates ekmiş. Daha sonra bir sürü mahsul ekmiş. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Çünkü bu güzel mahsulü bizim burada da yetiştirdiği için. Ondan sonra burada gelen bir Ramazan abim var. Ramazan abi. Çırt getirin diye. Elhamdülillah vallahi Allah razı olsun. Herhalde mahsulde ortaksınız. Evet, bu Servet amcanın ortağı. İkisi beraber hem kavun ektiler hem domates ektiler. Bayağı emek verdiler. Şimdi artık kavun tarlasının yanında görüşürüz. Servet amcam malı eve bırakmaya götürüyor tüccar alana kadar. Tüccarı var aslında, gelip götürecekler. Tarlamızın yanına geldik. Kavun tarlasının yanına geldik. Kavunu görüyorsunuz. Bunu ben ayırdım, yiyeceğim. Bunu ben ayırdım, yiyeceğim. Şöyle bir çekime devam edelim. Şu anda kavun tarlası. Abi, bu seninle bir sohbet edersin benimle. İyi işte. Neyse, çekimimiz devam ediyor. Bunlar sera, bunlara sera kavun diyorlar yani. Bunlar poşet kavunlar. Bunlar böyle sera şeklinde yapmışlar. Yani yer serası gibi bir şey. Şu anda burada bir arkadaşın koyunu var. Maşallah. Koyun bugün ziyafet çekecek. Saptan bir ara bir kurtuldu bakın. Koyun tertemiz kavunu ne hale getirmiş. Daha yer bunda, koyun bunu daha bitirecek. Şimdi koyunlarımı arkadaşa teslim ettim. Yanına gidiyorum. Dedim sen biraz koyunları ilerlet, bir video çekeyim. Koyun.
Koyunlarımızın yanına gidiyoruz. Bizim kaçakçı köpek bugün yine kıra gel. Bugünlerde yine kıra geliyor. Bir ara bir hafta 10 gün gelmiyordu. Yine gelmeye başladı. Sağ olsun, canı ister gelir, canı istemez gelmez. Bakalım koyun nasıl yiyor. Niye aslında az çok yiyor da. Cemo! Tişt metavi heye. Mira metav pezman. İnşallah. Riyad! Bunlar ne arıyorsun? Bunların içine girmişsin. Halen halen arıyorsun ya. Hayret bir şey ya. Riyad! Ya ya! Erhev! Bizim köpekler sürülerin yanında. Evet arkadaşlar, çekimimiz devam ediyor. Burada bulunan diğer çoban arkadaşlarımızın yanına geldik. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şöyle biraz sizi şu tarafa alayım. Güneş kamera almasın, benim de sizi görmem lazım. Zaten arkadaşlar.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Eyvallah, teşekkür ederim canım, ben seni uzun zamandır görmüyorum, biliyorsun seni çok severim.
Ben de seni seviyorum da bugünlerde es geçmişsin, hiç yanımıza gelmiyorsun.
Abi eyvallah, selamünaleyküm İbrahimciğim, nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah. Sen nasılsın? İyisin?
Şükür vallahi, Allah razı olsun. Senin koyun nerede?
Bu tarafta.
Şu koyun senin mi?
Evet.
Maşallah, bereketli olsun, bereketli olsun. Şimdi
yapıyor bu koyun, bütün koyunları gelmiş diye. Esselamu aleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Seni bir kısaca tanıyalım.
Valla ne tanıyayım Mehmet, sen beni tanıyorsun zaten.
<laughs> Ya bir de kamera önünde seni tanımak lazım.
Sen arkadaşınız işte. Buralıyız.
Aa, koyun sahibiyiz. Mal sahibiyiz. Hepsi bizim işte, yayılıyorlar. He, öyle değil mi Murat?
Eyvallah.
Aynen öyle.
Eyvallah eyvallah.
Aynen öyle dayı oğlu. Çekime devam he.
Koyunlar kavun yiyor.
Evet koyunlar.
Bugün koyunların bayramı.
Bayramı.
Bugün bayram ediyor.
Serbest ettik.
Yani- Aynen öyle.
Bütün köyü çağırdık.
Vallahi Allah razı olsun Faruk kardeşime. Kavunların sahibi yani tarla serbest etti. Bizi aradı. Koyunları alıp geldik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne demek ya? Hayvanlar Allah razı olsun desin yeter değil mi Mehmet?
Aynen kardeşim. Mehmet Mehmet bugün dediğin gibi koyunların bayramı.
Vallahi. Bugün bayram, bugün çobanların bayramı, koyunların bayramı. Tabii ekstradan bizim bir tane dayı var. O da gelir şimdi akşamüstü.
Evet.
Ve onun da bayramı. Şimdi o da bekliyor bizi.
Hangi dayı?
Bizim kurt dayı var ya.
Ha kurt dayı.
He, bizim kurt dayı var. Siz onu unuttunuz mu yoksa?
Yok yok.
Böyle hiç olmadı.
<laughs> Vallahi hakikaten hiç oraya düşünmedim. Dediğin gibi bizim kurt dayı da var.
Tabii.
O da gelecek.
Orada çek Mehmet abi.
Peki siz akşam nerede yatalım?
Vallahi akşam şu arada bir tane sap tarlası var. Oraya
Şu sap tarlasına geçin. Geçelim oraya yatalım evet.
Aa, burada çünkü bizim dayı bizi rahat bırakmaz.
Evet evet.
Kadar çeker.
Burası tam arkadaşlar bakın sazlık gibi bir yer. Halbuki kavun tarlası çok ot var. Onun için yani kurdun hem ondan sonra sağı solu pancar ve mısır tarlası olduğu için kurdun gelebilme ihtimali daha çok yani. Daha gizlenme ihtimali daha çok olduğu için.
Mısır oldu mu kurt çok felaket.
Bu gece şey olabilir, macera olabilir değil mi?
Evet bu gece macera olabilir gibisinden evet aynen.
Bugün macera olabilir. Buradan ayrılma.
Ha, yo buradayız bu akşam. Buradayız tabii ki ben gece zaten şurada yatacağım.
Drone'u getir, drone'u getir. Akşam çekimi var mı?
Drone'u da getir.
Abi drone'da şey yok.
Gece görüş var mı?
Gece görüş yok.
Yok mu?
Yok keşke olsaydı.
Niye almıyorsun?
Lambaları yakarız Mehmet ya. Onun çoban var zaten.
Ya zaten her bir çoban bir lamba yakarsa zaten ortalık.
Drone olur, gece görüş.
Tamam da telefonu açarım drone gelir.
Aynen ya, sıkıntı yok.
He, drone'u getirt ya. Böyle bir
Oo Serdo! Ya Serdo!
Şu diğer
Alo! Lan bizim koyunu çevir lan!
şurada da çoban arkadaşlarımız var.
Bizim koyunu çevir, çevir ver.
Evet. Dayı çekimde.
Ya çekim. Ya abi yaşadığımız arkadaşlar sizce benim bu yaptığım gerçi ben Mehmet kardeşimden %100 desteğim var. Onunla da ekstra bir videomuz daha olacak. İnşallah sürpriz olacak o da en yakın zamanda.
Evet.
Sizce benim bu yaptığım bu çekimler olsun bu YouTube sizce yani iyi bir şey değil mi?
İyi iyi.
Tabii ki ya, bizim çilemizi çekiyorsun.
İyi
Biz şimdiye kadar yani biz bugün yani rahata çıktık.
Evet.
Şimdiye kadar toz toprağın içinde biz ne çileler çekiyorduk. Zaten eline alan değneği zaten diyor ki ben çobancılık yaparım. Öyle olmaz. Bir gelsin eline değneği alsın çobancılık yapsınlar bakalım.
Kardeşim zaten Şimdi bir sürü Afgan çoban falan çıkmış. Bence onlar hiç çoban değil.
Ya kardeş şimdi
Gerçek çobanlar biziz mesela Faruk kardeşim, İbrahim kardeşim, böyle bunlar gerçek sürü sahibi olanlar, gerçek çoban olanlar yani.
Ya
Koyunun dilinden anlayanlar. Şimdi
Afgan geliyor Mehmet. Sen davarı teslim ediyorsun. Ha eve gidiyorsun. Sen koyunda sen haberin yok ki.
Evet.
Senden, burada sen koyuna bırakıp gitse sen nerede haberin var? Sana bile haber etmez. Hadi git de arada ara bul bakalım nerede bulacaksın.
Hayırlısı ya, hayırlısı da gelsin.
Yani.
Onlar da yapsa Allah razı olsun. Onlardan da Allah razı olsun.
Ya tabii onlara da
Ya onlar olmasa olmaz öyle değil mi Mehmet?
Evet.
Şimdi
Onlar da Hayır, biz
Şimdi çoban da yok şimdi. Onlar olmasa var ya vallahi çobancılığı kimse yapmaz ha. Yerli yok ki. Millet arıyor bulamıyor.
Adamlar işte evsiz barksız kaldılar, gelip çalışıyorlar Mehmet. Allah razı olsun diyelim he.
Evet abi.
Aynen öyle.
Kardeş.
Bu ne ya?
Sakin ol lan yavrum.
Hayır, her yerde pes katıyor.
Ama bizim şu köpek ne kadar cesur bak. Tek başına aralara girmiş ya. Şu beyazın yanındaki yakışıklı var ya.
Kerem senin bu köpek gerçekten çok cesaretli hayvan var ya. Bak dalıyor hepsinin arasına dalıyor.
Tek başına bizim köpekler de ama senin köpekler de iyi.
Yok lan, köpekler yaramaz ya. Bak, yavrum gel.
Tamam evet. Merkez çok konuştuk.
Ya şimdi bir çoban adamın değneği de kırılır. İster istemez değneği atıyorsun koyunun önüne taşa denk geliyor, bir şeye denk geliyor, kırılıyor.
Tabii canım.
Aa, işte yarın bir gün gideriz bir tane alırız inşallah. Kerem patron ya, Kerem gider bize iki tane alıp gelir ya kardeşim.
Ha, çoban.
Kerem.
Lan yakışıklı oynama.
Bu Karafeti böyle baksan dersin bu ayıyı boğar.
Evet.
Öküzü boğar.
Evet.
Ama ki layım ki Çoban köpeği benimle birlikte yatıp kalkar.
Çoban köpeği.
<laughs> Korkudan ne?
Korkudan. <laughs> Hele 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 hele. Bu çok zingirli. Kerem. Bu çok zingirli. Kerem.
Bir de bir de.
Bak Kerem. Bak çok zingirli.
Yap, yap, yap.
Çok zingirli. Yanımda gitme.
Yanında gitmez.
Oraya gider dayak yer.
Ha, dayak. <laughs> Onu biliyorum onu.
Bırak. Ha bu da köpeğin sahibi. Bu da biraz korkuyor tabii.
Evet köpekler çoğalmış. Kaç tane köpek burada var?
Abi 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane.
Ya şimdi her çobanda 4 tane köpek var. Bizde 5 tane. Sende kaç tane Kerem kardeş?
Bende de 5 tane var.
Sende de 5 tane, 10 tane, 14 tane.
Hiçbir şey yaramaz.
Vallahi billahi
Bende altı tane var, iki tane de altı var aslında.
Bunlar da Topla, topla, topla.
Bende şu anda kırda olan altı tane. Şunlar benimkisi, şunlar ikisi zaten kangal. Biliyorsunuz şu kancık bizim yakışıklı nerede?
Yakışıklı. Yakışıklı burada şimdi o olmaz ha. Bizim köpeğe hakaret ediyorsun ha.
Yakışıklı burada, burada.
Onun neresi yakışıklı? Bir ona bak, bir şu korkaka bak.
Abi bak, işte o korkak mı? <laughs> Gel biraz kışkırtalım, gel.
Ya vallahi var ya bak Kerem. Benim bu köpek çok amlı şamlı köpek yani, şaka maka bir yana.
Kışkırt, bir kışkırt.
Aa. Paşa. La oğlum, bana saldır, bana değil lan. Bana saldırıyor, ona saldırmıyor. Gel lan, korkma, gel, gel. Kerem, bak, evet, bu kurt öldürdü. Bak gerçekten, bak bu kancık kurt öldürdü. Şimdi böyle baksalar derler ki ya bu bir işe yaramaz falan da. Gerçekten bak ben sürüyü burada buna bırakıp giderim. Çünkü bu hayvan, bu benim kendimin de, patrona verdik.
Evet.
Biliyorsun çobancılık yaptığımız için.
Evet, biliyorum.
Ha, burada o kadar köpek var bak. Hiçbir şey yaramazlar bu kancıkın yanında.
Ama bizim yakışıklı biraz kendine fazla güveniyor ha.
Çok kendine çok fazla güveniyor. Bak.
Arkadaşlar, bu köpek benim. Kışkırtma yapacak şu an.
Arkadaşlar kimse duymasın da kış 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 diyor da gitmez yani.
<laughs> Allah bakın.
Abi tamam. Bak bu kemal şey yapma neyse.
Valla sen YouTube ya.
yapıyorsun
Ha, köpekler şey yapmasın, neyse, görüntü olarak aldık.
Murat kardeş şimdi nasıl biliyor musun? Kış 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 diyor ya.
Gelmiyor.
Köpek korkudan bacaklarının arasına giriyor, kimse duymasın.
Sen daha çok ovalarsın onun sırtına.
Tabii. Benim kara kaçanı gördün değil mi, kara kaçanı?
Ha, sen atını daha önce de çektin. Bugün keyfi bu, yerinde.
Bugün keyfi yerinde bugün Dedim onun bayramı.
Şeylerin içine girmiş.
Bir bak, bak. Bir bak, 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 bak. Bir bak, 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 bak. Hele, hele, hele.
Zorla köpeği getiriyor.
Sen de bir getir yakışıklıyı.
Sırtına vur, sırtına. Yakışıklıyı getir.
Ama dövüştürmeyin ha, sadece kışkırtın.
Nereye?
Şurada yavrum.
İkisi de birbirinden korkuyor arkadaşlar.
Ya benim köpek
İkisi de birbirinden korkuyor.
Bu da, daha bu 1 yaşında ya. Bu da yenik yenik. Bu köpek de yenik yenik.
Köpekleri bırak.
Yapıyorsun İbrahim ya?
<laughs> Kışkırtak zorla çekiyor köpek, dövüştürecek gibi yapıyor. Tabii ki dövüştürmeyeceğiz. Sadece bir kışkırtacağız. Yani böyle. Yani sadece görmeniz için. Yakışıklı haydi. Aha, neyse, güzel oldu. Güzel video oldu.
Güzel video oldu şimdi.
Güzel bir video.
Güzel video olacak ki cesaretli köpek olacak. Tasmasından tuttuğu zaman kendini vuracak ya. Öyle köpek ne arası? Ladas yapıyorlar. Köpekler Vallahi ladas yapıyorlar.
<laughs> Nadas yapıyor. <laughs>
Köpekler ladas olur mu ya? Traktörler ne için kapıya koymuşsunuz? Çift çeker traktör bırakmışsınız kapıya.
Böyle tesadüfen bir kavuna denk geldim. Bu kavunu şu an keseceğim.
Abi bu koy. Yiyecek mi abi?
Yiyeceğim.
Tamam abi. Kavun tarlasında taze kavun yiyoruz. Bolluk bereket. Çok şükür var yani. Abi. Al kardeşim bıçağı da al. Kendi ellerin varsa, tırnakların varsa başını kaşıyabilirsin. Yani kendin ye, çünkü ben bunu bir yiyeceğim çünkü fazla bekleme. Yemin ederim çok şirin. Tatlı mı tatlı. Şunu yemen 1 kilo kavuna eşdeğer, 1 kilo baklava eşdeğerdir bence. Çok lezzetli. İnşallah diğer kavun tarlası da birkaç güne kadar bozulur, serbest olur yani. O zaman orada da video çekeceğim. Oradaki kavunlar mermi tipi kavunlar, böyle uzun. Bunlar biraz daha tatlı. Kusura bakmayın. Habire siz kameralar önünde yemek olsun, kahvaltı olsun yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Bu da benim günlük yaşantım. Bugün sağ olsun arkadaş benim yerime bakıyor koyunlara. Ben de bir şu kavunu yiyeyim, koyunun yanına gideceğim. Arkadaşlar bugünlük çekimlerimiz bu kadar. Bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atarak yorumda ve görüşlerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun diyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.